Haydi Barış!
Haydi Mert abi!
Hadi aslanım, hadi Mert.
Barış! Haydi Barış! Haydi gladyatör!
Dominik'te 8-6'lık ünlülerin üstünlüğü ve ödüle ünler çok yaklaştı. Ünler 8, gönüller 6. 8-6 çok önemli bir avantaj. 2 sayıya ihtiyacı var ünlülerin. Sadece 2 sayı. Şimdi Mert Barış mücadelesi edeceğiz. Mert kazanırsa çok çok büyük bir avantaj gelecek. Mert mi Barış mı? Hazır.
Haydi Mert, haydi Mert, haydi!
Mert mi Barış mı? Çok kritik bir mücadele.
Haydi Barış! Haydi!
Mert önde. Barış hızını arttırdı.
Çok öndesin abi, sakin. Hızlan, hızlan, hızlan.
Ve Barış önce çıktı.
Sakin abi.
Burada Barış önce çıktı. Barış 1. Barış 2. Barış 3. Mert 2. Mert 3. Mert 4. Mert kazandı. Mert kazandı. Çok önemli bir galibiyet bu. 9-6.
Hala sıkıntı yok. Hala sakin. Sakin. Abi bu takımla niye her sayıyı kaybeden bir şeyleri bir yerde...
Niye acaba? Tamam. Birine sor.
Tamam, sakin.
Niye acaba?
Bana mı soracaksın?
Sana söylüyorum lan tabii.
Ne lan?
Sana söylüyorum lan tabii. Elini kolunu çek. Değil lan. Oğlum.
Hop hop hop.
Hey! Yasin!
Sakin. Barış. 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 Bırak. Barış. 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 Sakin. Sakin. Tamam, diyaloğa girme, girme diyorum.
Sen biliyorsun.
Bekle sen.
Sen biliyorsun.
Sen biliyorsun. İnsanlar tutuyor diye burada yap şovunu.
Boş yap. Boş yapma.
Yasin, kendini tutamayacaksın, atacağım seni.
Gel. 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 Gelmezsen adam değilsin, gel. Senin yüzünden insanların hakkı yandı be. Bitirdin takımı, bitirdin. Yalancı herif. Yalancı herif. Yalancı herif seni. Seni var ya. Nankör herif. Nankör.
Ben kendime vurdurmuşum, üzüntümü yaşıyorum. Anladın mı? Çıktığı zaman hadi Barış diye bağırdım ben.
Biliyorum, şu an sus. Hiçbir şey yapma. Şu an sus lütfen.
Adam değilsin adam. Adam değilsin. Takımın bütün enerjisini bitirdin. Bitirdin takımı, bitirdin. Kendi egon için takımı bitirdin.
Mert. Abi şey, oğlum oyun aldım.
Alamam alamam. Alınca da böyle alırım işte.
Açıkçası ilk defa da bu sezon böyle bir şey yaşıyoruz. Belli ölçüde anlayışla karşılayacağım. Ama anlayışla karşılamam demek de böyle bir şeye müsaade etmemiz anlamını taşımıyor.
Şimdi tansiyon yüksek olduğu için ikinize de olayı sormak istemiyorum. Çünkü birinizin konuşması öbürünü tahrik edebilir. Ben sizden şu anda sakin olacağınızla ilgili garanti aldım. Ama konuşmalar bu gerginliği yükseltebilir. Bunun değerlendirmesini yapacağız. Ama şu an için aldığımız karar Yasin ve Barış ikiniz de bu oyundan ihraçsınız. İkiniz de bu oyunda oynamayacaksınız. İki ayrı yere ekibimiz sizi götürecek. Bu tansiyon düşmesi lazım öncelikle. Bu oyun içinde de artık bu tansiyonun riskine girmek istemiyoruz. Burada 3 aylık emeğiniz var. 2 dakika içerisinde 3 aylık emeğinizin kaybolmasını istemem. Özellikle bu saatten sonra sizi kaybetmek istemiyorum. İkiniz de değerlisiniz. Bugün bu sıcakta, bu mücadelede ve ödülün de büyüklüğüyle, manevi değeriyle beraber gözünüz karardı. Sizi anlayışla karşılıyorum ama yapmam gerekenler var. Onları da yapmak zorundayım. İkinizi de şimdi oyundan alıyoruz. Barış sen bu taraftaki arkadaşlarla buluşacaksın. Yasin sen de bu taraftaki arkadaşlarla buluşacaksın. Ondan sonra durumu değerlendireceğiz. Buyurun arkadaşlar.
Güzel.